Merhaba arkadaşlar, ben Ferman AKGÜN. Şimdi size PHP'nin Echo ve Print komutlarını öğretmeye çalışacağım. Şimdi bir index.php sayfamızı oluşturalım. Index.php sayfamız oluşturduk. PHP taglarımızı açtık. İçine herhangi bir şey yazdırdığımızda gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor. Ama farz edelim ki echo içinde, echo komutu içinde, tırnak içinde, çift tırnak içinde Ferman AKGÜN yazdırırsak gördüğünüz gibi Ferman AKGÜN ekrana yazdırdı. Ama şu şekilde de oluyor. Echo tek tırnaklar içinde Ferman AKGÜN yazdırdığında da tek tırnaklar oluyor. Ama çift tırnak, tek tırnağın arasında şöyle bir şey var. Farz edelim değişken tanımlarken degisken eşittir Ferman AKGÜN dediniz. Kapattınız. Echo dolar degisken yazdığınızda şöyle silelim, yazdırıyor Ferman Akgün'ü. Ama kalkıp tek tırnak içinde yazdırdığınızda gördüğünüz gibi normal değişken olarak alıyor. Bir de şu var. Echo komutunda farz edelim Ferman AKGÜN yazdınız. Tırnak içinde şöyle diyeceğiniz. Gördüğünüz gibi parse error, yazım hatası, pardon syntax error, yazım hatası verdi. Bu tırnak içinde yazmak isterseniz ya tırnak içi, tek tırnaklar içinde Ferman AKGÜN yazacaksınız. Bu şekilde. Ya çift tırnak illa ben diyorsanız çift tırnak kullanacağım. Nasıl yapmam lazım? Çift tırnak koymadan önce ters slash işareti 2 nokta Ferman AKGÜN kapatırken de yine ters slash işaretiyle önünü bir tane çift tırnağın önüne ters slash işareti koymak zorundasınız. Buradaki ters slash bunun son olmadığını ifade ediyor. Yani son diyor ki olmayan da son burada diyor. Şimdi noktalı virgül unutmayın çünkü bu satırın bittiğini ifade ediyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Farz edelim ki print komutu da aynı şekilde Ferman AKGÜN deyince çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu da aynı. Başka bir fark yok. Görüşmek üzere.